Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Xbox Game Pass'i, Game Pass üyeliğini nasıl iptal ederiz onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle ses kalitesi biraz kötü, kusura bakmayın. Arkadaşlar internet tarayıcımıza giriyoruz. Google, Yandex veya farklı bir internet tarayıcı hiç fark etmez. Daha sonra buraya Xbox Game Pass üyelik iptal yazıyoruz. Xbox Game Pass aboneliği iptal etme, Microsoft, buna buraya basıyoruz. Daha sonra bizi buraya attı arkadaşlar. Buradan Xbox aboneliğinizi iptal etme linkini butonuna basıyoruz. Bizi buraya attı arkadaşlar. Ben buranın linkini açıklama kısmına bırakayım arkadaşlar. Siz daha rahat ulaşın buraya. Arkadaşlar buradan hizmetler ve abonelikler butonuna basıyoruz. Biraz uğraştırıyor arkadaşlar iptal etmek. Arkadaşlar burada yükleniyor şu anda. Arkadaşlar Microsoft hesabınızda oturum açmanız gerekiyor. Oturumunuz açıksa bir şey yapmayın. Açık değilse oturum açın. Arkadaşlar buradan Xbox Game Pass'i iptal edeceksiniz veya Live Gold'u, herhangi bir üyeliği iptal edeceksiniz. Burada yönete basıyoruz. Tüm aboneliklerimi göster butonunun altında aboneliği iptal et var. Aboneliği iptal et diyoruz. Şimdi bize bir bildirim gelecek. Evet, geldi. Hala dokuz gün. Sizde farklı bir gün olabilir. Aboneniz var. Erişiminizi hemen kaybedeceksiniz. Size beş doksan para iadesi yapacağız. Onayladığınızda bu abonelik artık geri alınamaz diyor arkadaşlar. Para iadesi de yapılıyor. İptal etme işlemini onaylayın diyoruz. Ama ben iptal etmeyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar Game Pass veya Live Gold üyeliği bu şekilde iptal oluyor. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmişseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.